Hayırlı akşamlar arkadaşlar. Yeni videomuza hoş geldiniz. otuz bir Ekim iki bin yirmi üç e, Salı akşamı arkadaşlar, son gelişmelerle karşınızdayız. Evet arkadaşlar, yazımızın da, e, pardon, e, sonbaharımızın da son ayına giriyoruz arkadaşlar ve kışa kaldı bir ay. Hadi hayırlısı bakalım arkadaşlar. Bakalım evvelallah e, bu kışın neler göreceğiz. Gerçekten çok kış çok heyecanlı mevsim. Evet, ülkemiz genelinde arkadaşlar şu an için şöyle İç ve Güney Ege'de e, yağışlar görüldü, görülüyor arkadaşlar. Bugün e, buralarda velallah bayağı bir kısa süreli gök gürültülü yağışlar vardı. Evet, yarın arkadaşlar e, şöyle Konya, Karaman taraflarında görüyorsunuz. Ankara'nın güney kesimlerinde. E, Adana'da arkadaşlar e, kısa süreli yağışlar bekleniyor. Bakalım gök gürültülü mü? Adana, Hatay taraflarında böyle hafif böyle gök gürültülü olabilir. Mersin taraflarında bekleniyor arkadaşlar. E, bu arada yarın Trakya'da, İstanbul'da da, İstanbul Avrupa yakasında gök gürültülü yağış ihtimali bulunuyor ama yani biraz düşük ihtimal arkadaşlar. Çok lokal olabilir. E, ya, yarın şöyle e, görüyorsunuz on beş gibi Karadeniz kıyısında da e, şöyle Trakya İstanbul birleşiminin e, bulunduğu yerde arkadaşlar gök gürültülü bir yağış e, görülmüş. Model tarafından e, gösterilmiş. Çok lokal arkadaşlar bu yağışlar görüyorsunuz. Ee, Karadeniz tabii çok sıcak olduğu için şöyle sıcaklığa da bakalım arkadaşlar. Ee, sıcaklık bayağı e, görüyorsunuz yüksek olduğu için, yani normale göre yüksek olduğu için hala gök gürültülü yağış görülüyor. Evet, bunun dışında arkadaşlar iç kesimleri görüyorsunuz. Orta kesimde de Ak-, Akdeniz'de de, e, Orta Gaz'ın batısında yağmur görülebilir yarın. Hafif olarak tabii oradan e, şöyle Çorum Amasya'ya doğru ilerleyen bir yağış, Sivas'a doğru ilerleyen bir yağış görülüyor. E, doğuya doğru ilerledi mi bu yağış biraz daha sağanak olabilir. Evet, e, <clears throat> gel gelelim arkadaşlar. E, Perşembe beklenen sistemi, Perşembe beklenen sistem e, şu an hala kuvvetli görünüyor. Özellikle öğleden sonra arkadaşlar e, yine Marmara'da sağanak yağışlar görülebilir. E, gök gürültülü de olabilir ama e, şu an gök gürültüsü ihtimali çok kuvvetli görünmüyor arkadaşlar. E, yani, yani çok fazla bir gök gürültüsü ihtimali görünmüyor. Yine de bekleniyor arkadaşlar şu anda. E, daha çok Marmara'nın batısında ve e, Ege'de bu gök gürültülü yağış daha fazla görülebilir. Marmara'nın güneyinde arkadaşlar e, görülebilir. E, oldukça sağanak yağışlar bakalım arkadaşlar. İstanbul'da böyle, Trakya'da böyle kısa süreli e, gök gürültüleri görülebilir ama yani şimşek gök gürültüsü bakımından çok aşırı bir değer görünmüyor arkadaşlar.
Yine de gök gürültüleri görülebilir inşallah şu anki güncellemeye göre. Evet, İzmir'in de kuzeyi arkadaşlar görüyorsunuz. Ege yani Marmara, Batı Karadeniz ve Kuzey Ege, İç Anadolu'nun kuzeybatısı arkadaşlar. Perşembe e, bayağı güzel kuvvetli bir sağanak yağış bekleniyor. Şakır şakır tabiri caizse. İnşallah bir yağmur bekleniyor arkadaşlar. Öğleden sonra daha fazla olmak üzere. Öğle saatleri e, Marmara'nın batısına başlayıp öğleden sonra İstanbul'da akşama doğru e, Marmara'nın doğusuna hatta Karadeniz'i üzerine doğru ilerleyen bir yağış görülüyor arkadaşlar. Yani deniz üzerine doğru ilerleyen bir yağış görülüyor. Yalova taraflarına bu ara bu arada arkadaşlar akşam saatlerinde e, kuvvetli bir gök gürültülü yağış göz, görüntüsü gör, görünmüş. E, İstanbul'da Anadolu yakasında görüyorsunuz. E, Marmara Denizi üzerinde bir gök gürültülü hücre e, görülüyor arkadaşlar. Evet, şu anda gök gürültülü yağışlar e, görülüyor arkadaşlar. Fakat e, tabii bu gök gürültülü yağış bu zamanlarda pek fazla tutarlı olmuyor. Yine de bekleyeceğiz arkadaşlar. İnşallah gök gürültülü bir yağış görürüz. E, ben de bir gök gürültülü bir yağış sever olarak bekliyorum arkadaşlar inşallah. Evet, Perşembe günü de Perşembe akşamdan itibaren iç ve doğuya ilerleyebilir. Cuma'da güneydoğu ve doğu kesimlerde arkadaşlar e, sağanak yağışlar görülebilir. Yani yağışın en kuvvetli kısmı e, Kıyı Ege'nin kuzeyi, Kuzey Ege, Marmara, e, Marmara bölgesi arkadaşlar öyle görülüyor. E, yağışlar doğuya ilerledikçe e, zayıflıyor arkadaşlar, görüyorsunuz. Yine e, güneydoğu şöyle iç, İç Anadolu'dan doğuya, güneydoğuya ilerleyen bir hat görünüyor. E, ardından arkadaşlar Cuma e, Cuma akşam saatlerinde itibaren artık havanın açması bekleniyor. Cumartesi de e, hava açık olması bekleniyor arkadaşlar. E, ülkemiz genelinde e, yine yazdan kalma bir an hava beklentisi var. Hatta şöyle cumartesi öğlene getirelim. Evet, uu, maşallah arkadaşlar. Marmara'da tabiri caizse yazdan kalma bir hava. E, görüyorsunuz Balkanlarda soğuk hava arkadaşlar. Yunanistan'da, Balkanlarda soğuk hava var. Bizde ise tam bir yaz tadında bir hava görülüyor. Evet, yirmi dokuz derece arkadaşlar, müthiş yani. E, şuraya bakar mısınız? Ka-, e, Kasım'ın dördünde arkadaşlar yirmi dokuz otuz dereceler bekleniyor ki artık otuzu, otuza bile çıkabilir. E, çünkü burada üç saat atlıyor arkadaşlar. E, artık büyük ihtimal otuza doğru çıkabil-, çıkabilme ihtimali çok fazla yüksek. Ve Marmara'da <clears throat> Marmara güney ve doğusunda özellikle arkadaşlar İstanbul'da da yirmi altı dereceler var. Ege'de yirmi beş dereceler. Yine Karadeniz kıyılarında arkadaşlar görüyorsunuz yirmi dört yirmi beş dereceler. E, cumartesi bekleniyor. Çok e, gerçekten arkadaşlar bu zamana göre anormal diyebileceğimiz bir durum ama tabii yani yaz sıcağı gibi böyle yakıcı bir sıcak değil arkadaşlar. Güzel bir sıcak. Ama tabii anormal diyebiliriz.
Evet, bakalım arkadaşlar, bu sıcak hava dalgaları daha devam ediyor mu? E, şu ana uzun vadeli tahmine baktığımızda ise arkadaşlar e, hala devam etme ihtimali görünüyor. E, Kasım ayında da böyle sıcak dalgalar görme ihtimalimiz e, görünüyor arkadaşlar. Yani görüyorsunuz Kasım ayında otuz dereceler var Marmara'da. Kuzeyde de Sibirya'da da bayağı soğuk birikintisi var arkadaşlar. Fakat e, bu soğuklar bize çökme ihtimali şu ana e, söz konusu bile görünmüyor. Bir müddet arkadaşlar görüyorsunuz ayın şöyle dokuzu onuna kadar <clears throat> önemli bir soğuk hava dalgası beklemiyor. Hatta sonrası da bile beklenmiyor arkadaşlar. Evet, şöyle pazar günü beklenen sisteme bakalım arkadaşlar. Çünkü cumartesi pazar e, yeniden böyle gök gürültülü kuvvetli yağış bekleniyor arkadaşlar. Bu sefer gök gürültülü ihtimal daha fazla. Yani şimşek yıldırımı çok fazla beklenti, beklentisi var arkadaşlar. E, oraj çok fazla görüyorsunuz. E, dolu yağışları bile görülüyor. Yani bu ayda dolu ihtimali bile var arkadaşlar. Müthiş bir hava. E, İzmir için uyarı yapalım. E, evet arkadaşlar, İzmir'de. Evet, İzmir için arkadaşlar cumartesi gecesi e, ve şöyle cumartesi gecesi arkadaşlar ve pazar günü Marmara'nın batısında, İzmir'de arkadaşlar, Aydın e, görüyorsunuz ve çevresinde Çanakkale, Edirne, e, Balıkesir'in batı taraflarında çok şiddetli yağışlar bekleniyor arkadaşlar. Evet, bu sefer çok şiddetli diyebiliriz. Çünkü orajı çok fazla arkadaşlar. Yıldırım şimşekle birlikte bu yağışlar daha şiddetli olabilir ve dolu yağışları ihtimal var. Ee, çok kuvvetli gök gürültülü ve şimşeklerle birlikte arkadaşlar dolu yağışları e, bekleniyor. Çok şiddetli bir e, yağışa benziyor arkadaşlar ve bu günden güne e, şu an için kuvvetlendi yani. Evet, bir yandan da fırtına arkadaşlar. Fırtına, şimşek, yıldırım, dolu, gök gürültülü yağış, e, ne varsanız var arkadaşlar. Cumartesi gecesi batı bölgeleri komple uyaralım arkadaşlar. Böyle bir ihtimal var. Evet, pazar sabah erken saatlerde arkadaşlar İstanbul'da bu yağışlar görülebilir. <clears throat> Tekirdağ üzerinden şöyle Silivri İstanbul'a doğru <clears throat> ilerleyen bir yağış görülebilir arkadaşlar. İstanbul'da etkilenme ihtimali şu anda görünüyor ama en çok batı bölgeler arkadaşlar müthiş bir şekilde etkilenmesi bekleniyor. Ardından Güney Ege ve Batı Akdeniz'e doğru arkadaşlar ilerlerken bu yağışın <clears throat> şiddetinin azalması bekleniyor. Pazar günü biraz daha şöyle hafifleyerek ilerleyebilir ama artık azalması bekleniyor. Evet, ayın yedisi gibi arkadaşlar Karadeniz'e geçen kısa süreli bir yağış dalgası görülüyor. Daha çok e, batılı sistemler arkadaşlar. Batı bölgeleri etkili, etkileme ihtimali olan sistemler e, çok fazla görünüyor. Evet, durumlar böyle arkadaşlar. E, şöyle baktığımızda ise pazar günü yaklaşıyor dedik. E, soğuk hava bakalım. Evet, nerelerde etkili? Pazar, evet, pazar günü arkadaşlar şöyle görüyorsunuz. E, pazar günü iç kesimlerden doğuya doğru ilerleyen bir <clears throat> soğuk hat görülüyor. Yine çok kuvvetli bir soğuma görünmüyor arkadaşlar.
Evet, ardından ise yine normallerde giden bir sıcaklık bekleniyor arkadaşlar. Mevsim normallerine, hatta bazen biraz da üzerinde olabilir. Evet, durumlar böyleydi arkadaşlar. Ee, İnşallah yeni güncellemeyi paylaşmaya devam edeceğiz. Hepinize iyi akşamlar diliyorum. Hoşça kalın.